Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, kokusu çok güzel, lezzeti çok güzel mandalina, cevizli mandalina reçeli yapacağım arkadaşlar. Öncelikle 1 kilodan 1-2 tane fazla yaklaşık mandalinamız var. Güzelce yıkadım arkadaşlar. 2-3 kez kabuklarının aralarında şey kalmasın, tozları kalmasın diye 2-3 kez yıkadım. Şimdi 2 kez de haşlayacağız. Şimdi kaynayan suyumuza haşlamaya geçiyoruz. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Mandalinalarımızı içine bırakıyoruz. Hiçbir şekilde kesip delmiyoruz haşlarken. Bu şekilde bütün bütün tenceremizin içine atalım. Hemen rengi değişti arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Evet, kaynayan suda 1-2 dakika haşlayacağız. Sonra suyunu değiştirip tekrar bir daha su koyup bir daha haşlayacağız. Böyle de kepçenin ucuyla da basıp mandalinaları karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, mandalinalarımızı 3 dakika kaynadıktan sonra fokur fokur 3 dakika haşladık. Şimdi içinden çıkaralım. Tekrar bir kez daha haşlayacağız. Mandalinalarımızı ikinci kez haşlamaya koyuyoruz arkadaşlar. Bir 2-3 dakika kadar daha haşlayacağız. Ondan sonra reçelimizi yapmaya geçeceğiz. Böyle arada bir karıştıralım arkadaşlar. Altını üstüne çevirelim haşlanırken ki alt üst güzelce haşlansın. Böyle üstte kalanları alta geçirip bu şekilde güzelce haşlayalım mandalinalarımızı. Ya da daha bir düz bir tencere olursa hepsi girecek şekilde daha güzel haşlanır. Bir kere daha haşlıyoruz arkadaşlar bunu da. Mandalinalarımızı 2-3 dakika daha haşladık arkadaşlar. Şimdi çıkarıyoruz. Mandalinalarımız soğarken şekerimizi hazırlıyoruz. 1 kilo şekerimizi tencereye aldık arkadaşlar. 1 su bardağı su döküyoruz üstünden. Bir 9-10 dakika kaynatacağım arkadaşlar. Ne kadar kaynattığımı da söyleyeceğim. Şimdi şekerimiz kaynarken mandalinalarımızı hazırlayacağız. Şekerimiz kaynasın burada. Evet arkadaşlar, şimdi mandalinalarımızı, öncelikle mandalinamızın kabuğu ince olsun arkadaşlar. Bir de böyle bastırdığımız anda içi boş, boş olanlardan olmasın. Kabuğu ince ve içi böyle dolgulu olanlardan olsun. O zaman reçelimiz daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar tepesini şöyle kesiyoruz.
Bu şekilde keselim arkadaşlar. İçine cevizi yerleştiriyoruz. Gördüğümüz gibi çok kolay giriyor. Her birine birer tane ceviz koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok rahat oldu. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Son bir tane mandalinamız kaldı arkadaşlar. Cevizli yapmak istemezseniz sade bu şekilde tepesini koparıp bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu bir tane böyle koyuyorum. Böyle de yapmak isteyen yapabilir diye. Böyle bu şekilde mandalinalarımızı hazırladık arkadaşlar. Şerbetimiz kaynayana kadar birazcık bekleyeceğiz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra içine koyacağız. Şerbetimizi bir 4-5 dakika kaynattım arkadaşlar. Fokur fokur kaynadıktan sonra şimdi 3 adet karanfil atıyorum içine. Karanfilin kokusunu sevmeyen atmayabilir arkadaşlar. Şimdi mandalinalarımızı dikkatli bir şekilde tek tek şerbetimizin içine bırakalım. Evet, bu şekilde böyle düz bir tencere bulursak, ayarlarsak arkadaşlar daha güzel olur. O zaman tepesine çıkmaz. Hepsi böyle düz bir şekilde şerbetin içine daha iyi alır. Ve reçelimiz daha güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde ara ara bastıralım ki içine şerbetleri girsin arkadaşlar. Çünkü mandalinalar havaya kalktı mı içine şerbeti güzel girmez. O zaman reçelimiz de güzel olmaz. Bu şekilde böyle kontrollü bir şekilde reçelimizi kaynatalım arkadaşlar. Öyle nefis, öyle güzel oluyor ki her yeri bir koku sallıyor. Reçeli yaparken anlatamam arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Çok da güzel oluyor. Bir de reçeli mandalinayı alırken arkadaşlar böyle küçük mandalinalardan seçerseniz daha güzel oluyor. Büyüklerinki güzel olmuyor. Bunlar daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde taşırmadan kontrollü bir şekilde reçelimizi kaynatalım arkadaşlar. Yarım limonun suyunu sıktım. Onu da ilave ettim arkadaşlar. Bu şekilde taşırmadan, çok taşar arkadaşlar. Dikkat edelim, başında olalım, kontrollü bir şekilde ne kadar kaynatacağımızı ben size detaylı olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5-6 dakika kaynattım. Buradaki köpükler biriktiyse böyle kaşığın ucuyla onları alabiliriz. Şimdi arkadaşlar mandalinamızın sululuğuna göre de fark ediyor. Ona göre dikkatli bir şekilde kaynatalım. Ve şimdi suyundan alalım. Hemen bir şöyle çok az bir şey alıp şöyle soğuk bir yerde tabakta şöyle yapıp test edebiliriz arkadaşlar. Çünkü fazla kaynatmayacağım. Fazla da ağdalaşmasın.
Bir iki dakika soğutup bakacağım arkadaşlar. Reçelimize baktık arkadaşlar. Bu şekilde akışkan, şöyle çevireyim. Kamerada tersime geldi arkadaşlar. Bu şekilde akışkan olduysa olmuş demektir. Fazla da kaynatıp ağdalaştırmayalım. Bu biraz da soğudu mu tam kıvamını alacak arkadaşlar. Şimdi bir 6 dakika 7 dakika kaynattım. Ama 5 dakika kaynattınız mı hemen kontrol etmeye geçin arkadaşlar. Çünkü fazla kaynatırsanız bu sefer de ağdalaşır. Az kaynatırsak da sulu olur. Reçelimiz ekşime yapar. Şimdi arkadaşlar ben tam toplam 7 dakika kaynattım ve altını kapatalım. Evet arkadaşlar, bu üstündeki acı köpüklerini alalım. Şimdi toplamda 7 dakika kaynattım arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Siz de reçelinizi kontrollü bir şekilde fazla sulu olmadan, fazla ağdalaşmadan böyle tabakla kontrolünüzü yapa yapa akışkan bir hale geldiyse soğuk bir yerde hemen böyle test edip reçelinizin kıvamını ayarlayın arkadaşlar. Ve bu şekilde ağzını kapatıyorum. Bir gece dinlendireceğim arkadaşlar. Son halini size yarın göstereceğim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Reçelimizi akşamdan sabaha kadar dinlendirdik. Çok da güzel oldu. Daha da güzel şerbetini içine almış oldu dinlenince. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. İçi nasıl olmuş? Bir de içini test edelim. Bir cevizliden alıyorum. Bir tane de normal koymuştum. İsteyen bu şekilde, isteyen bu şekilde yapabilir diye. İkisini de test edelim. Bakalım reçelimiz nasıl olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Tamamen şerbetini içine çekmiş gördüğümüz gibi. Bir de cevizliye bakalım. Of, cevizli daha muhteşem olmuş arkadaşlar. Cevizliyi tavsiye ediyorum. Seven böyle, seven böyle yapabilir. Tadı, kokusu, her şey enfes oldu arkadaşlar. Kesinlikle deneyin diyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.